Değerli meslektaşlarımız, yurttaşlarımız ve basın emekçileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Oyalama değil, hakkımız olanı istiyoruz. Sonuç alıncaya kadar mücadeleye devam edeceğiz. Sağlığa emek veren bizler, toplumun bir parçası olduğumuzu asla unutmuyoruz. Bu anlamıyla sağlık bilgimiz bizim için bir ayrıcalık değil, aksine toplumdan aldığımız görevin bir gereğidir. Toplumsal ve bireysel görevimizin başında sadece hastalığı tedavi etmek değil, sağlığı koruma, hastalanmayı önleme ve hastalığın bir daha olmasını engelleme gelmektedir. Toplum, pandemide iyice ayyuka çıkan, yaşadığımız günlerde de giderek derinleşen ciddi bir yönetmeme kriziyle boğuşmaktadır. Yaşanan krize yüzleşmek ve mücadele, sağaltma görevimizin ve bir daha olmasını engellemenin gereğidir. Her alanda yaşanan krizin sağlıktaki karşılıklarını hep dile getirdik, bunlara tepki gösterdik. Bolca açılan tıp fakülteleri sadece binalarla ve hak etmeyenlere liyakatsız peşkeş çekilen kadrolarla doldurulacak yerler değildir. Sağlığımızın, geleceğimizin altına oyuyorsunuz dedik. Buna karşı mücadele verdik. Bugün hizmet veren hekim sayısında azlık, geleceğini yurt dışında arayan genç hekimlerin bu kadar artması uyarılarımızı ne yazık ki haklı çıkarıyor. İnsanca yaşayacağımız, emekliliğe yansıyan temel ücret, hekimleri motive edecek maddi gerekliliklerdir dedikçe döner sermayelere sarılan iktidar, pandemide özellikle emekli hekimleri çalışmak zorunda bırakmış, hastalanmalarında, ölümlerinde sorumlu olmuştur. Mevcut iktidar, Covid-19'u meslek hastalığı dahi kabul edemeyecek acımasızlıkla karşımıza dikilmiştir. Her gün bir başka sağlık kurumunda bizler şiddete uğrarken, şiddetin failleri ellerini kollarını sallayarak dışarıda gezerken, yanı başımızda sorumluluğu yerine getiren, görevini yapan ne Sağlık Bakanı ne yetkili bulabildik. Yıllardır sağlıkta şiddet yasa tasarımıza sahip çıkamayan, etkili bir sağlıkta şiddet yasası çıkarmayan iktidar en az bize saldıranlar kadar sorumludur. Asistan hekimlerin 36 saatlik nöbetlerini engelleyecek, hiçbir maddi manevi kayba uğramalarına izin vermeyecek, resmi düzenleme getirmeyenler, eğitimlerini öncelemeyenler, topluma iyi yetişmiş hekimlerin sözünü nasıl verecektir? Yorgunluktan, bezginlikten daha fazla hekim arkadaşımızı kaybetmemiz mi beklenmektedir? Birinci basamakta iktidarın olmayan pandemi politikasına rağmen salgınla mücadele eden aile hekimlerine aile hekimliği ceza yönetmeliği ile teşekkür eden iktidar, ikinci basamaktaki hekimleri de unutmamış, büyük firmalara sattığı şehir hastanelerinin borçlarını da döner sermayelerini vermeyerek ödetmiştir.
Özel hastanelere giden hekimler de unutulmamış, özel hastane sahiplerini, hekimleri güvencesizleştiren sağlık kurdurarak ciro baskılarını görmezden gelerek desteklemiştir. Güvencesizleştirilen bir diğer hekim grubu olan iş yeri hekimlerimizin %38'i işini kaybetme korkusu yaşamakta, %37'si ücretlerini ve maaşlarının bir kısmını ya da tamamını alamamaktadır. Sağlık hizmetini sunamayan iktidar, oluşan sanal kuyrukları eritebilmek için halkın sağlığını tehlikeye atarak muayene sürelerini 5 dakikaya indirmiş, önemli olan sağlık değil para demenin de yine bir yolunu bulmuştur. Arabaları bile muayeneye 5 dakika girse tepki gösterecek iktidar mensupları halka bunu reva görmektedir. Yukarıda anlattıklarımız sağlıkta yaşanan sorunlarda buzdağının görünen kısmının bile çok azıdır. Bizler iktidarı uyaracak her türlü seçeneği zorladık. Her türlü iletişim yolunu denedik. Bir kez daha açıkça söylüyoruz. Covid-19 döneminde yaşanan fazladan ölümlerden, tıp öğrencilerinin kaybolan gelecek umutlarından, her sağlıkta şiddet olayından, güvensiz çalışma ve eğitim ortamları nedeniyle kaybettiğimiz her arkadaşımızdan, satılan her hastaneden, kamudan sağlık hizmeti alamayan, özellerin eline terk edilen, fakirleşen toplumdan iktidar sorumludur. Ancak bunu da bir kez daha vurgulamak isteriz. Asla umutsuz değiliz. Çünkü yalnız değiliz. Birlikte önlüğümüzün beyazına sahip çıkıyoruz ve karanlığı birlikte aydınlatacağız. Bu topraklarda hekimlik yapmak için umut var. İktidara, emeğimize ve bu ülkeye sahip çıkacağımızı, emek bizim, söz bizim eylem sürecimizde anlatıyoruz ve anlatmaya devam edeceğiz. 414 gündür kulaklarını bize tıkamış Sağlık Bakanı'na, iktidara inat, hekimlerin bir kısmına verilecekmiş gibi gösterilen ve bu 15 gündür haberini bir daha alamadığımız yasa tasarısının ne olduğunu soracağız. Birlikte durmaya ve emeğimizin karşılığını alana dek tüm kararlılığımıza mücadele edeceğimizi bir kez daha duyuruyoruz. 15 Aralık'ta toplumun, hekimlerin çok yoğun destek ve katılımıyla gerçekleştirdiğimiz görevimizi daha iyi yapabilmek için emeğimize ve geleceğimize sahip çıktığımızı iktidara gösterdiğimiz grevimiz son uyarıydı. Artık bu vurdum duymazlıkları hekimlerin ve toplumun sağlığına ve yaşamına mal olmaktadır. Sağlık Bakanı artık sanal alemden çıkıp biz sağlık çalışanlarının sorunlarını görmeli, bizleri duymalı, aramızda olmalıdır. Yapmış olduğumuz Beyaz Forum sonuç bildirgesinde hekimlerin de belirttiği gibi eğer tutumlarında ısrar ederlerse bu daha başlangıçtır ve haklarımızı almak için, toplumun sağlık hakkını korumak için mücadeleye devam edeceğiz. Sağlık Bakanı ve iktidar son grevden birçok ders çıkarmalıdır.
Özlük haklarımız için getirilen, hepimizi kapsamayan yasa tasarısını bile bir gün tahammül edemeyip geri çeken ve bizleri unutturmaya çalışan hükümete sesleniyoruz. O yasayı daha da kapsamlı ve yukarıda bahsettiğimiz birçok başlığı içerecek şekilde getirmek bize karşı sorumluluğunuzdur. Bizlere bir şey bahşetmiyorsunuz. Artık bıçağın kemikte olduğunu sizler de iyi biliyorsunuz. Haklarımızı, taleplerimizi, emeğimizin karşılığını alana kadar eylemlerimiz, mücadelemiz devam edecek. Bu bağlamda yeni eylem ve etkinliklerimizin olacağını bilmenizi isteriz. Bugün buradan bütün meslektaşlarımıza, bütün sağlık çalışanlarına, bütün kamuoyuna ilan ediyoruz. 15 Aralık Çarşamba günü bütün Türkiye'de, bütün illerde, bütün sağlık kurumlarında gerçekleştirdiğimiz büyük görev, büyük grev bir son değil, bir başlangıçtı. Vazgeçmiyoruz. 15 Aralık'tan aldığımız coşkuyla çarşamba günü sabahtan itibaren hastanelerde, ASM'lerde, toplum sağlığı merkezlerinde grev pankartlarını açan, basın açıklamalarıyla, yürüyüşlerle sağlık kurumlarının bahçelerini önlüğümüzün beyazına boyayan, gün boyu el ele, kol kola, omuz omuza, emek bizim, söz bizim diye haykıran, başta asistan ve genç hekimler olmak üzere bütün meslektaşlarımızdan, bütün sağlık çalışanlarından aldığımız güçle devam ediyoruz. Ara vermeden devam ediyoruz. Tabip odalarımızla birlikte oluşturacağımız yeni eylem takvimimizi önümüzdeki günlerde açıklayacağız ve hayata geçireceğiz. Bir daha haklarımızın gasp edilmeyeceği, bizlerin görmezden gelinmeyeceği, sağlığın hak olduğu, hastanelerin satılamayacağı bir sağlık sisteminin kurulması, bizlerin sağlıklı bir toplum için asli hekimlik görevi olduğunu biliyoruz. Emek bizimse söz de bizimdir. Topluma sesleniyoruz. Taleplerimiz sizin için, bizim için, hepimiz için. Sağlık mücadelesinde yan yanayız. Grev etkinliğimizde olduğu gibi destek ve dayanışmanızla geleceğimize ve sağlığımıza sahip çıkacağız. Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi.